Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla kaydı kapattım. Pardon, yanlışlıkla kaydı kapattım. Durdurma tuşuna basacakken videoyu kapatma tuşuna bastım. Dünyanın en şanslı insan Taha. Tamam. Abi bak az önce bastım bak, az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hocam. Aga. Oğlum az kalsın ölüyordum lan. Abicim ne diyorsun? Abicim ben orada bile değil. Ne görüyor lan bu? Nereye gitti? Oğlum nereye gitti? Aa tuttum bir tane. Ver hocam bombayı. Baba. Üzgünüm, bunu yapmak istemiyorum. Seni sevmiştim aslında ama bunu bana oyun yaptırdı. Abdurrezza öldü. Ha sonunda checkpoint. Bir dakika dur, öleceğim. Ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Hoba hop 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 hop. Ay ha tamam, ölmedim. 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 No ne no ne. Ha doğru lan, gidiyorduk. Dur dur dur. 110 saniyede nasıl geçebilir? Ya durdurma tuşuna basıyorum, karakter zıplıyor. Bu ne biçim şey ya? Level complete. Ben niye durdurma tuşuna basınca karakter zıplıyor? Mükemmel zekamla buradan aşağı atlarken topun üstüne atladım yanlışlıkla ve öldüm. Şu anki gibi. Bak şimdi bak. Oğlum yanlışlıkla durdurunca durduruluyor. Bilerek durdurunca da durdurulmuyor. Karakter zıplıyor. Bu nasıl şey? Lan bak bak. Durdurmaya çalıştım. Karakter zıpladı. Bu ne? Oğlum bir an kaydı açamadım lan, tövbe. Hem oğlum var ya, tuşlar çalışmıyor lan. Oğlum benim parmağım. Vallahi tuşa basamıyorum. Aynı reklam kapatma tuşu.
Tam 3 dakika olunca kaydı durduracağım beyler. Tam 3 dakika oldu an. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, ben bir bak biliyorum hop. Ya ama oğlum bu ne? Ya. Arkadaşlar durun, baştan yapacağım orayı. Heh tamam. Geldi, şimdi göstereceğim. Heh. Hop. Ya bu ne? Bir dakika lan. Bu benim karakterim mi? Lan bu benim karakterim. Neyse. Benim karakterim nasıl parlıyor? Ne diyorsun lan? Vallahi size patlattığım için de üzgünüm ya. İsteyerek patlatmadım. Oyun patlattırdı. Doğru. Sen günahın neydi? Hristiyan mısın? Hristiyansan patlatmam iyi olmuş o zaman. Abi Hristiyan. Ya bu ne? Hristiyansa patlatırım. Evet artık her bir dakika olduğu zaman durduracağım. Ding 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 ding. Ne? Abi bu bizim karakterin ne acılar çektiğini bilmek bile istemiyorum. Çünkü yani her neyse. Hoba. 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 Hoba dur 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 hocam. Nasıl lan? Ya oğlum ben videoyu durdurma butona basınca karakter zıplıyor. Karakter zıplıyor. Hocam dikenli top yerine geldik. Dikenli top yeri burası arkadaşlar. Aa! Biz de bu toplarda biriyiz. Kanki ne yapıyorsun? Eyvah eyvah. The Stone. Eyvah eyvah. Kayıt açacağım derken öldüm ya, neyse. Bu kısımda kaydı durdurmamam gerekiyorsa az önceki gibi ölürüm. Ne? Bu niye yeşil topu bize fırlatmıyor ya? Bak az önce fırla. Bu oyun beni dinliyor mu?
Bak bak bak. İkincisini artık daha hızlı fırlatıyor. Birincisinde yani kolay çerez. İkincisinde artık ateş toplarını daha hızlı fırlatıyor. Üçüncüsünde ağzından lazer atıyor artık yani. Lazer atıyor. Ya neyse. Lazer atıyor şu an. Dördüncüde artık kendini yere vurarak yerden diken çıkarıyor. Bu arada bu nasıl bir şey ya? Yani aa! Adam yani yere vurunca yerden diken çıkarıyor. Ağzına ateş topu atabiliyor. Hem yeşil hem arkadaşlar video çekerken basıldık. Video çekerken basıldık. Eyvah. Ya arkadaşlar durdurmalıyım. Lan. Arkadaşlar kardeşim Sahra tarafından savaşa uğruyorum.
Kadın canım yere sattı, şimdi o yandan bu yandan yer almak istiyor.
Neyse bu nasıl bir şey harbiden? Ağzından hem yeşil hem kırmızı ateş topu fırlatıyor. Sonra ağzından lazer çıkarıyor. Kendini yere vurarak yerden diken çıkarıyor. Nasıl bir şey bu? Aa, at.
Evin içine kattım şey.
Heh heh. Yere bile vurmadı yani.
Bir Emine'yi bir kere
Arkadaşlar bu eleman bence daha okçu olsun değil mi? Çok güzel okçu olur bundan. Bak yine durdurma düğmesine bastım. Karakter zıpla. Nasıl bir şey hocam ya? Aldım aldım. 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 Tamam. Hayır. Ya tamam özür dilerim, kızma sen. Sen ikinci bölümden daha zorsun, tamam kızma. Yani part 1'de kızmış bize, duymuş bizi de ikinci bölüm dördüncü bölümden daha zor dedim. Hemen zorlanmış gelmiş bu lan. Eskiden lazeriyle beni öldüremedi. Ben mi kötü oynamaya başladım acaba? Neyse. Ya yine mi? Yine mi? Yine basıldık. Ya. Ya bu nasıl bir şey valla? Yanlışlıkla durdurabiliyorum. İsteyerek durduramıyorum. Bu nasıl bir şey?
Hoba. Eyvah. Eyvah eyvah. Lan nasıl bastı? Ya ben daha oynamak istemiyorum. Benim oyunlarıma geçelim. Evet, ilk yapılanlardan sonralarına doğru gidiyoruz. Tüm portalları yaptım bunda. Yani ne bu diye sormayın. Benim oyun fikrim yok vallahi. Aklıma direkt ne kadar saçma bir şey geliyorsa direkt yapıyorum onu. Neyse. Tamam. Kapıyı kapat. Yani ben böyle garip bir oyun yaptım valla. Tüm portallar diye. Ya bir dakika, bu geçmem lazım ve bunları da. Yani ya bir tane hakkım var da. Tamam, bu bitti yani. Böyle devam ediyor. Stereo Madness ama Jeep. Jet yani. Stereo Madness ama jet hal yani. Bitene kadar oynayacağız diye bir şey yok. Okul hocam. Okul. Okul. Bu arada her bir dakika olunca durduracağım sözü artık yok. Ne oldu lan az önce? <laughs> Ben onu nasıl yaptım lan, dur. Rahmetli. Neyse. Aman neyse. Basılı tut, spam at. Attım. Dur. Bas veya basılı tut. Bas, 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 bas. Yani böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Hadi ben Stereo Madness Platformer. Bu da Stereo Madness'in platform hali. Aynı The Tower gibi, neyse. Kazan 10 milyon dolar. Bu troll amaçlı yapmıştım, tamam mı? Bunu sadece troll amaçlı yapmıştım. Neden yaptığımı sormayın. Annem sıfır. Bunu da neden yaptığımı bilmiyorum. Sileceğim hatta. Sonuncusu Stereo Madness Auto. Basmıyorum. Basmıyorum. Sadece izleyin. Bir dakika, ekran. Benim bir alerjim var. Böyle ekrana tükürük olunca hemen siliyorum. Bu arada en güzel oyunum bu oldu ha. En güzel oyunum. Yani en güzel oyunum bu oldu. Yok olma falan da var bak. Bir dakika. İzleyin sadece, izleyin. Ben hadi siz izleyin, ben uyuyacağım. Sesi de açıyorum, ben uyuyacağım.
Harbi uykum geldi lan. Bu arada arkadaşlar dün doğum günümdü. Neyse devam. Yaptığım en iyi oyun bu oldu. Neyse. Hadi görüşürüz.